Sevgili öğrencilerimiz ve kıymetli misafirler. Rize Sosyal Bilimler Lisesi organizasyonuyla düzenlenen ve Rize'nin 6 ilçesinden 14 okulun katılımıyla Rize Roman Kahramanları Festivalimiz için toplanmış bulunuyoruz. Seyirci olan arkadaşlarımız orta kısıma yerleşsinler. Harika. Şehit Erhan Dural, Ali Metin Kazancı Rize Lisesi. Yerleşelim. Fark etmez, istediğiniz yere oturabilirsiniz.
Sayın Genel Sekreterim, protokolün değerli temsilcileri, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Roman, edebiyatın ana türlerinden biri, hatta lokomotifidir.
Büyüsü Roman oturumunda değerli hocalarımız bizlerle bilgi ve tecrübelerini paylaşacaklar.
Ben Emine, namı diğer Çalıkuşu.
Çok sevmek yetmez müze şekeri. Mühim olan güzel sevmek.
Bir somun ekmek çaldığım için 19 yıl boyunca çırak mahkumluğu yaptım.
Yalnız başıma demir parmak kapılardan içeri girer, dokuzuncu hariciye koğuşuna doğru ağaçların bir sırasına yönelerek yürürdüm.
Şu sıradan dünyada ara sıra kitaptakilere benzer şeyler yaşanmaktadır ve bu çok keyifli bir şeydir.
Alice, ben deliriyor muyum?
Maalesef öyle şapkacı. Ama sana bir sır vereyim. Dünyada en iyi insanlar genelde delidir.
Ben kötüyüm çünkü çaresizim. Elveda Frankenstein. Hayatta kalsaydın ve hala benden intikam almayı arzulasaydın, yok oluşunda değil, yaşamında beni gördün. Ah, yaşam inatçıdır ve en çok nefret edildiği yere sağlanır. Beni karanlıkta yalnız bırakın!
Yeşil kızı Anne. Anne Shirley.
Küçük Prens, bir selam verebilir misin? Sen her seferinde bana denk geliyorsun. Kasıtlı değil gerçekten. <laughs> Arkadaşlar, Fareler ve İnsanlar ekibi, sizi şöyle bir alabilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim.